Arkadaşlar hepinize selam. YouTube'un yeni özelliği bir keşfe bir deneyeyim dedim de yayını yeni başlattım o yüzden bir garip geliyor, bilmiyorum, konuk bekleniyor diyor. Bunu çok iyi bir şekilde kullanacağımızı düşünüyorum ben. Bizim ekiptekilerle özellikle konuklu monuklu alacağım bizim ekiptekileri falan. Böyle arada bir sizden birini de alırız bilmiyorum. Böyle konuklu sohbet falan efsane sarar gibime geliyor da kameranın şeye bir şey düşmüş gibi. Düşünsenize konuklu yayınlar yapacağız artık. Oo, efsane olacak. Umarım güzel yayınlar olur ya. Ben güzel bir yayın bekliyorum böyle şeylerde. Efsane olur. Müthiş bir özellik gelmiş. Çok beğendim. Umarım düzgün bir şekildedir. Bizim ekiptekilere konuk olarak bir alacağım böyle. Selam cart curt. Bu arada ben burayı TikTok gibi düşündüm bir yandan. Niye bilmiyorum. TikTok'ta direkt milletin önüne düşüyorduk da burada öyle bir şey yok. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldin Emir, hoş geldin Fırat, hoş geldin. Normal TikTok'ta yayın açan bir insandım arkadaşlar. Uzun zamandır yayın açmıyoruz bu arada YouTube'da. Bir şey geldi, bir garibime geldi. Şu an ekrana böyle bu şekilde bakın çünkü TikTok'ta da aynı şekilde yayın açınca şey oluyordu. Bir anda tık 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 geliyordu. Ne yapıyorsun? Ya hiç şöyle gördüğün gibi video çekiyoruz, takılıyoruz. İşte YouTube'a video atıyorum, short. Öyle yani. Abi bana numaranı at. Kardeşim oldu canım. Yok kardeşim, numaramı atamam artık. Vallahi arkadaşlar konuklu yayınlar müthiş olur gibime geliyor. Abi ne yapacağız bu yayında? Vallahi bu yayında ne yapacağız bilmiyorum. Yok Emir, ben numaramı zaten bizimkilere vermiyorum daha kolay kolay. Olmaz yani, kusura bakma. Özel arkadaşlar. Bu yayında ne yapacağız? Bizimkilerden biri girse attım arkadaşlar. Bizimkilere konuk şeyi attım, istek attım. Gelse sohbet ederiz de. Trabzon olsan, ben Trabzon'da değilim. Ben Kocaeli'deyim. Öyle söyleyeyim. Abi konuk al. Bizimkiler gelmiyor. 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 Bizimkiler bir gelse size bir anılar anlatacaktım da. Yok abi gelmiyor. Attım bir de yayından önce attım. Beyler yayına gelmek isteyen falan. Bunu bir dahaki yayınlarda müthiş yayınlar olacak. Konuklu monuklu. Ben inanıyorum. İnanıyorum abi. inanıyorum. Net. Abi ara gelsinler. Oğlum gelmediler. Kocaeli neresi? Oo hoş geldin Nofin, aleykümselam. Kocaeli Körfez Derince arasında o Kaşkal var işte. Derince'de oluyor orası. Öyle yani. Tam olarak söylemeyeyim şimdi. Başımız ileride derde merde girmesin diye <laughs> uğraşamam. Konuk gelmiyor arkadaşlar. Konuk öldü herhalde. Ya bizim ekiptekileri yazdım o kadar. İnşallah gelirler. Beni al. Alamıyoruz ki. Bir chat atayım mı ya? Bakayım. Chat bağlantı linkini yok, chat atamıyorum arkadaşlar ya. Aa atabilir. Yok atamıyorum. Abi eski profil Sega Park ben. Oo Sega İzmit'te. Hayda cani. Abi eski profil resmi yaptım, özledim seni. Oo Nafinciğim. Vallahi kardeşim. Uzun zamandır yayın açmıyorduk burada. Bizim ekiptekiler bir gelmedi. Bir gelseler geçen <laughs> yaşadığımız o efsane olayları anlatacağım da. Neyse bu şu an deneme amaçlı da açtım bir nevi. Merak ediyorum nasıl gözüküyor diye. O yüzden bir tek de şey oldu. Bizimkilerle böyle ekiptekilerle olur, arkadaşlarımla olur falan böyle konuklu monuklu güzel yayınlar açacağımızı düşünüyorum. Umarım tahmin ettiğim gibi olur.
Ah, özlemişim YouTube'u. Bu arada hepinize selam tekrardan. Bildiğiniz gibi full short videosu atıyoruz bugünlerde. Bu arada sana ne işleyenler ya hayır hayır hayır. Ben de kalecilikten falan vazgeçmem arkadaşlar. Benim kalecilikten vazgeçmem için kendi rızamla bırakmam lazım. Öyle bir şey yok yani. Merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim. Ben zaten keyfini attığım için hiçbir sıkıntı yok. Ah be, DLC oynardık. Ah ah ah. Telefon <laughs> resetlendi benim. Benim telefon gitti arkadaşlar. Benim telefona tam 12 saat boyunca kalp masajı yaptım. Bildiğin uğraştım. Telefon eğer olmasaydı 300 TL bana saplanıyordu, biliyor musunuz? Yazılım bozuldu dedi bana adam. 300 liraymış. Dedim abi format atsan yeterli. Atmadı adam. Arkadaşlar 19 yaşındayım. Kulübe gitmedim. Hocalarla da konuşmadım. Yani bir tık da o şey var. Yani o var ya hani 19 yaşındayım. Hocaya gidip bir şey dese. Hoca bir şey diyemez. Derse de der ki kardeşim yok ki işte çok genç. Çok geç falan der en kötü de. Yok diyemiyorum da anlamadım. Bir şeyler var arkadaşlar kısacası. Bizimkilerden kimse de gelmedi Allah be. <laughs> Şey de atamıyoruz ya. Bir geldim bir gidip geldim. Abi sen niye kulübe gitmedin? Ay şöyle anlatayım. Kulübe niye gitmedim? Birinci sınıftayım. İstesem kulübe giderdim. Hop kol kırılır. 7. sınıftayım. Hop bir kez daha kol kırılır. Hem de sırt üstü düşüp nefessiz kalma falan. Sonrasında 7. sınıf kol kırılma bitti. Kulübe gittim. Annem babam dedi ki oğlum dedi sen manyak mısın? Kolun yeni kırılmış. <laughs> Ozan Trabzonspor'un skoru mu? Annem dedi ki sen manyak mısın oğlum dedim. Niye? Kolun yeni kırılmış sen gidip kaleye geçiyorsun dedi. Dedim çok mantıklı, vazgeçtim. O yüzden kaleye geçmedim. Kulübe de gidemedim. Yani kulübe gitmiştim. 7. sınıfın yazında bitişine falan. Annem dedi yapma oğlum. O yüzden gitmedim. Ya kolum kırılmış arkadaşlar ve ben kaleye geçiyordum. Bilek bu arada. Bilek kırıldı yani. Doktor diyor ki bir yıl falan top oynama. Ben gittim ilk oyunda top oynuyordum. Yapmayın sakın. O yüzden. Abi ben belki İstanbulspor'da oynayabilirdim. Enayilik yaptım. Arkadaşlar bak hayatınızda pişman olacağınız kararlar vermeyin. Yine okuyor musun? Açıktan okuyorum yine. Şu an TikTok yayını gibi hissettim bunu da. TikTok'ta çok farklı dönüyor bu arada sohbetler. Size şu şekilde anlatayım. TikTok abi real arkadaşlar. TikTok haberiniz olsun. Gelmek isteyen varsa YouTube'dan gelir yok diyeyim. YouTube'dan gelir var ama çekmiyorum şimdi. Abi sence bu sene? Bu sene Trabzonspor şampiyon olamaz. Olur. Maz olamaz olamaz. Trabzon ama Trabzon toparlayacak. Hissediyorum. Galatasaray olacak gibime geliyor. Niye diye sorarsanız Fenerbahçe Trabzon maçında tökezleyecek. Sonrasında Fenerbahçe tökezledikten sonra Galatasaray öne geçecek. Ha, öyle bence. Abi TikTok'taki Nofim bendim. Aa sen miydin?
TikTok'ta arkadaşlar Real ayrı gelirse bu sene gelirse. Şöyle tabii bu nasıl bir soru? Hani şunu desen aynısını sana aynı cevap verirdim bak. Ünlü olmak mı, fenomen olmak mı? İkisi de aynı bu arada benim için. Şu an onu sordum bile, biliyor musun? Charlotte, Nwakaeme. Hocam Nwakaeme çok iyiydi. Çok çok kurtardı bizi. Charlotte da çok kurtardı. Çok iyi gol abi müthiş gol atıyordu. Şimdi bitiren yok. Charlotte bitirici vuruş. Müthiş. Valla. Dedim ki bu konuklu yayınları çok güzel yapacağım. Bizimkileri konuk alacağım falan. Efsane anlar anlatacağız. Umarım izleniriz. İzlenmeme ihtimalimiz var. Çünkü YouTube'da yayın açıyoruz. Uğurcan. Altay maalesef bana göre Uğurcan'dan aşağıda. Muslera mı Uğurcan mı diye sorarsan ya Prime Muslera çok iyi kaleciydi. Şu anki durumda da Muslera iyi kaleci ama Uğurcan toparlıyor. Toparlıyordan kastım geçen sezon çok iyiydi. Bu sezon bir tık kötü başladı ama yine toparlayacak o. Transfermarkt Nwakaeme Beşiktaş'a yazdı. Ayda yapma hocam, yapma bunu, yapma. Yapılmaması gereken önemli şey Trabzonsporlu bir oyuncunun ya da Türkiye'de herhangi bir o büyük olan 4 kulüpten herhangi bir oyuncunun diğer takımlara gitmesi. Kimse istemez. Trabzonspor o yüzden anlaşma şey ekliyor. Madde falan ekliyor arada. Ne maddesi ekliyor? İşte orada alta şey yazıyor. Trabzonsporlu bir oyuncu Türkiye'de hiçbir kulübe gidemez mesela. Dostum ben gidiyorum, video atmayı ihmal etme, hep beğeniyorum. Teşekkür ederim. Tabii ki de açacağım. Her gün, her gün, her gün. Ya en kötü short atıyorum. Video atmaya da çalışıyorum. Abi bu sene konferans liginde, bu sene Trabzonspor bence bir tık şampiyonluğa yakın konferans liginde ama Başakşehir'le final maçı oynarlarsa umarım oynarlar. Ben öyle istiyorum. Aa, fotoları çıkmış anne. Şş, fotoları çıkmış he. Yalı Çapkını izliyoruz da fotoları çıkmış bizim şeyden. Aa, bizim damat iş başında. Açsana sesi. Şurada şurada. Bir tık aç sesi.
Tamam.
Bir tık ama fazla açma.
Tek değil vallahi tıkladık mı?
O ne onun şeref nasıl bir başlık atmış oraya? Yalı Çapkını Geceler diye başlık atmış. O ne? Abi ben de Dünya Kupası izliyorum. Ben izlemiyorum ya. Başakşehir Trabzonspor. Hani sesi kız sesi telif yiyebiliriz YouTube'da yayındayım. Oğlum var ya efsane maçlardan da Portekiz yenilmiş ya. Ben Portekiz maçını izleyemedim. Ne yazıyor orada?
Ne bileyim ben.
Babaannem izliyor. İsviçre Sırbistan'ı mı yeniyor? Hani vermeyecekti? Ne yazmış bir de altına? Okuyamadım. <laughs> Brezilya Kamerun. Arkadaşlar neyse bunu kapatayım dedim ama yayın açtım zaten. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Öptüm sizleri. Videolar her gün geliyor, merak etmeyin. TikTok'a giderim. En kötü TikTok'ta yayın açarız.